Ne kadar ömrümüz kaldı artık yolun neresindeyiz tabii ki bilemiyoruz, iyi ki de bilmiyoruz. Sıkı bir kalp kriziyle hastaneye müracaat ettiğimde aklı başında doktor dostum, bu işin sonu nereye varır diye sorduğumda bana şu cevabı verdi: ölene kadar yaşarsın, endişe etme dedi. Böylece ferahladım. Gördük ki telaşa mahal yok. İsbir ala ahvaliha la mevte illa bil ecel diyen Arap şairi, dünyada hiçbir tehlike seni korkutmasın, ecel gelmeden ölmezsin, gelince de kalmazsın demişti. Duanızı eksik etmeyin, biraz vaktim olsun. Ona çok ihtiyaç var. En çok üzüldüğüm şeylerden biri kütüphaneye dizdiğim kitapları okumaya ömür yetmeyecek diye gelip geçerken içim sızlıyor. Ama nasıl olsa ömür bir şeylere yetmeyecek. En son geldiği halde her zaman erken geldi dediğimiz şanlı misafirdir vesselam.